Ne yaptınız?
Ya bir olay var da onu şey yapıyor.
Başı mı? Başıysa ben de açayım. İzleteyim sana.
Şey ya. Aynı yere at. Ben sana hazır özledim. Aynı yere at diyorlar. Coffin'le Erdem geçen turnuvada.
Aynen.
Erdem diyor ki niye buraya atladın? O diyor ki sen niye buraya atladın? Yani ona benzer bir muhabbet dönüyor. Ondan sonra Coffin tamam diyor, hadi kolay gelsin. Orada başka bir yere lootlamaya geçiyor. Birisine ses. Ha, düzeldi. Ondan sonra Coffin geçiyor başka bir yere. Ondan sonra Erdem'le Brada işte ya işte tutalım kendimizi, gerilmeyelim falan. Erdem
Oğlum nerenle izliyorsun videoyu? Erdem de hadi bakalım devam edelim diyor. Çocuğa bir şey demiyor ki. Sonrası bizim aramızda geçen muhabbet.
de diyor ki işte her iki gün video atan üçüncü gün reis oluyor diye bir şey söylüyor. Biz bu arada dün kendi aramızda konuşuyorduk bu tarz olayları.
Biz de kendi aramızda konuşuyoruz.
Çünkü mesela geçen gün mesela Vuzi'de de yayındaydı ve Vuzi'ye de sürekli bir şekilde sorular soruluyordu. Chat'e gidip dalyan ediyordu. Ben Kofi'nin yayınına da ufak ufak bakıyordum.
Hı hı.
Bütün herkesin yayınlarına ufak ufak bakmaya çalışıyordum o gün. Şey muhabbeti vardı işte, Vuzi neden banla açmıyor? Vuzi'ye söyle banla açsın falan. Kofi'nin de farkında yani Vuzi bir ban açma yetkisi ya da ban atma yetkisi diye bir olay yok. Yani Vuzi
Yok. Yok.
Aynen.
tıklasın tak ban. Öyle olsaydı emin olun biz şu an çok daha farklı bir PUBG Mobile oynardık. Bak ciddi anlamda temizlerdik ortalığı. Bak gerçekten söylüyorum ama yani herkese yani belirli bir yetki veriliyor. Siz de bunu her yayında biz bunu konuşuyoruz bir ayda bir. Mesela ben Vuzi'ye kanka bunu niye banlamıyorsun? Niye bunu banlıyorsun? Niye bunu banlamıyorsun diye bir muhabbet etmiyoruz. Bunu bazı kitleler anlamıyor. Elimizde olan bir şey değil. Çin tarafına söyleniyor bu olay ve onlar banlıyor. Ulan bana bile turnuvaların hesabımı açar mısınız diye. Sanki ben 100 tane hesap açmışım gibi. Alakası bile yok.
Yani netlik getirmek gerekirse konudan dağıldık da. Yani odanın hiçbir ban açma yetkisi yok. Yani odanın yetkisi PUBG Mobile tarafında şu an bizimkinden bir tık fazla Discord ve işte bu yapılan promosyonları yönetmek yani.
Evet.
Sadece biz prosedürü daha iyi biliyoruz.
Oyunun sahibi falan değil adam.
Prosedürü daha yakından takip edebiliyoruz. Nelerin nasıl olduğunu daha hızlı öğrenebiliyoruz biz.
Doğru.
Ondan dolayı. Anladın? Mesela o gün biz bunu dün konuşup biz de çok zan altında sorduk Yeis'e bu arada.
Aynen.
Yani neden yani olmuyor böyle bir şey? Ya o taraf biliyor. O taraf açmıyorsa açmıyor. Bir bildiği var ki açmıyor diye bir olay var. Yani çok bizim girebileceğimiz ya da Vuzi'nin girebileceği ya da Türkiye'deki bir sorumlunun
Gördün.
yani bilmiyorum yanlış bir şey söyledim mi o zaman. Yani onlar biliyor neyin ne olduğunu. Öyle söyleyeyim size.
Doğru.
Yani bilmiyorum yanlış bir şey söyledim mi Ozan ama olaylar
Yo yo, öyle öyle zaten ya, aynen yani biz mesela hani da mesela yine yok
Konuya gelelim abi.
yani dışlanma muhabbeti olmasın diye.
Kaldırayım vesaire işte.
Elimden geldiği kadarıyla Kozmiklerin, Uzi'lerin odaya gittiğim zaman da elimden geldiği kadarıyla Coffin'le de seslenmeye çalışıyordum. Yani dışlanma muhabbeti olmasın diye. Çünkü geldi aram, yani Nono'ya geldi. O da burada yayınlarını falan yapıyor. Elimden geldiği kadar ben herkese seslenmeye çalışıyorum. Herkese bir şeycikler yapmaya çalışıyorum. Ben o gün Coffin yayınına gidip kaç defa işte donate monate attım. Çünkü ufaktan seziyordum. Böyle bir ağır basan bir taraf var ve o altta biraz daha böyle Coffin'in kişiliği birazcık daha böyle sessiz sakin kafasında takılan.
Yo yo, Emrin falan da pas attı zaten işte orada.
Ha, yani herkes bir pas atmaya çalışıyor kendisine ama burada bir gerginlik olmuş.
Evet.
Bu gerginlik neden olduğunu ben daha anlayamadım. Yani acaba benim LoL'deki davam mı? Ben de LoL'de bir ara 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 deliriyordum. Çünkü diyordum ki ben hayvan gibi hayvan yüküyle video yapıp serveri düzeltmeye çalışıyorum ama sürekli ben laf yiyorum. Bilmiyorum yani. Biraz daha dinleyelim o olayı. Takım arkadaşlar Coffin duymamazlık mı? Ya bak bu bir algı olayı olabilir. Bu bir algı olayı olabilir çünkü
Bu arada bir şey
Doğru. Algı olayı yapıyor. Kanalın kimse bu kanalda bu videoyu editleyen ağır algı olayı yapıyor.
söyleyeyim mi sana?
ha.
Burada da böyle az önce ben chatte de görmüştüm. İşte Wuzi'nin işte ayıbını gör gibisinden bir şey yazmıştı. Anlamadım o bununla ilgili herhalde. Bundan bahsediyor galiba.
Arkadaşlar herkes yayında. Herkes yayında, onu söyleyeyim ben size. Herkes yayında ve herkes yayında kamerasına karşı düzgünce oyunu oynamaya çalışıyor.
Ki zaten hayır, zaten şöyle de bir şey var bu arada. Biz zaten o gün zaten herkes de yayında olduğu için mesela işte Coffin'de çok fazla hani her zaman bu böyledir.
Şarjör olduğu için M24 alacağım ya.
Bir de Kofi'nin sesi bir o gün de biraz kısık geliyordu bu arada.
Gel.
Abi zaten evet aynen, bak sen de mesela biliyorsun yani hani.
Kofi'nin evet.
Bir de Kozmik falan da bağırdığı için bastırıyor.
Kofi'nin sesi bu arada sesi kısık geliyordu bu arada. Bastırıyor, ses bastırması var.
Evet. Yani duymadığımız da mesela olmuş olabilir.
Onu söyleyeyim.
Hani illa hoparlörü kapalı olacak diye bir şey yok. Mesela duymadığımız da olmuş olabilir. Az geliyordu çünkü hakikaten.
Ya burada bir tarafın ya mesela demeyecek olayla bu olayın çok ayrı bir alakası var. Ya demeyecek olay tamamıyla bir olay var. Burada bir olay yok. Burada onlar, ben birisini savunmuyorum, birisini şey yapmıyorum bu arada. Onu da kesinlikle söyleyeyim. Bakalım.
Neyse mouse'la idare edeceğim.
Kalkacağız mı buradan?
Bir şey
Biz çok
<laughs> O zaman Ramazan değildi arkadaş, onu belirteyim. Kime küfür ediyordum ben o an bilmiyorum da.
Büyük ihtimalle banadır abi. Kim olacak?
Büyük ihtimal yayın süre tam o an böyle bir küfür ederken Coffin girdi. Şey değil.
Bir şey yok bu durumla ilgili.